Sana ne be adam? Biz bu memlekette ağız tadıyla aile kavgası yapamayacak mıyız?
Tabii ya!
Yani biz de bir insaniyetlik yapalım dedik.
Sus! Yeter be! Bıktım senin insaniyetliklerinden! Bu kaçıncı ulan? Ne diye her hıyara tuz olup duruyorsun? Her boka maydanoz olmaktan vazgeçmeyecek misin sen?
Kızma abi, bu son olacak.
Hangi son oğlum? Geçen hafta Berber Hayri'nin radyosunu ben anlarım, tamir edeyim diye aldın, berbat ettin. Lokantacı İhsan'ın buzdolabını perişan ettin. E, evine giren Hüdayi Bey'i hırsız diye ihbar ettin. Daha sayayım mı?
Sayma abi, rezil olduk. Söz, bundan sonra karışmam.
Gördünüz işte, bunun huyu böyle. Ama gene de şikayetçiyseniz, ifadesini alıp mahkemeye sevk edin.
Şikayetimizden vazgeçtik komiser bey.
Ne diyelim, Allah'ından bulsun!
Hadi yürü güzel karıcığım.
Niyazi abi, bence karı katiyen güzel değil.
Defol ulan, defol!